Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Dünya Kupası 2022 Katar'daki tahminlerimize devam ediyoruz. Bugün son 16 tur eşleşmeleri başlıyor ve biz de bunun şerefine videomuzu çekeceğiz. Dün bir aksaklık oldu, bir işlerimden dolayı eve geç geldim, bu yüzden videoyu çekemedim. 2 Aralık maçlarını çekemedik yani, bu yüzden hemen 2 Aralık'taki maçları da göstermek istiyorum ben buradan size. Dün Kore, Portekiz, Gana, Uruguay, Sırbistan, İsviçre ve Kamerun, Brezilya mücadeleleri vardı. Ama bir takım aksaklıklardan dolayı geçemedik ve hepsinden 0 puan çektik böylece. Bakalım, bu bizim rankımızı 138 binciliğe kadar düşürmüş. Normalde ilk 100 bin içindeydik. Falan filan. Ama yine de bir şeye bakalım ya. Mesela Kore Portekiz'e ben muhtemelen 2-1 Portekiz derdim. Gana Uruguay'a 1-2 Uruguay derdim. Sırbistan İsviçre'ye 3-2 İsviçre derdim, biliyor musunuz? Bak harbiden 3-2 İsviçre diyecektim bu maça ya. Çok kötü oldu. Gerçek anlamda 3-2 İsviçre diyecektim. 3-2 İsviçre yendi harbiden. Kamerun Brezilya'ya 3-3 berabere diyecektim. Ama yemedik. <laughs> Neyse işte buradaki son 16 turundaki bütün eşleşmeler burada gördüğünüz gibi. Hollanda, Amerika, Arjantin, Avustralya, Fransa, Polonya, İngiltere, Senegal, Japonya, Hırvatistan, Brezilya, Kore, Fas, İspanya ve Portekiz, İsviçre. Sizce son 16 turundaki en çekişmeli eşleşme hangisi olmuş arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Bugün 3 Aralık ve maçlar başlıyor. Hollanda-Amerika mücadelesiyle Hollanda'nın 2-1 kazanacağını düşünüyorum ben bu mücadeleyi. Burada yeni bir şey de eklemişler. Son 16 turunda gol atacak ilk takımı istiyor bizden. Hollanda'yı basıyorum ben burada. Gol atacak ilk takımı Hollanda basıyorum. Ve gol atacak ilk oyuncu için de buradan hemen şöyle bir bakalım kim atabilir diye ilk golü. Amerika'yı böyle seven, Amerika'ya böyle çok saygı... Steven Bergwijn diyorum. Evet, aklıma Bergwijn geldi şu anda ve Bergwijn'a buradan verdik gol atacak ilk oyuncuyu da saat 6'da başlayacakmış bu mücadele. Ve %78 Hollanda'ya kazanma ihtimali vermiş. Arjantin Avustralya 3-1 Arjantin diyorum ben bu maç içinde. 3-1 Arjantin. Hemen ilk gol atacak takımın Arjantin ve ilk gol atacak oyuncunun da Lautaro Martinez olduğunu düşünüyorum. Saat 10'da başlayacak yine bu mücadelede. Tahminlerimiz bitti yani bu kadar. %96 bu arada ciddi bir şekilde Arjantin'i favori göstermiş. %2 beraberlik, %2 Avustralya'ya oy vermişler. Gerçekten Avustralya olması gerektiği gibi biraz düşük kalmış. Hemen buradan kaydedelim ve videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Evet, son 16 turunda her gün iki maç olduğu için böyle kısa olacak daha da videolar. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Daha çok Dünya Kupası tahminlerinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Dediğim şeyi yorumu yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz ve o zaman hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye bye.